Merhaba arkadaşlar, ben Hakan.
Ben Hakan.
Yanımda Volkan var. Bugün hep birlikte ineklerimize bakacağız. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar.
İlk tanıtma yapalım.
Evet. Ben geçiyorum tanıtmaya.
Bir simenter, bir tane
Arkadaşlar bir tane biliyor.
bir, iki, üç,
Bakın arkadaşlar.
dört, beş tane simental var. Bir tane mondafor, bir, iki, üç tane de Holstein var.
Evet. Arkadaşlar suluklarını göstereyim. Tavşanlar hepsi boş yani.
Evet, suluklar böyle.
Bakın arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Sular çoğalıyor.
Arkadaşlar bu mısır sılajımız.
Bu sular.
Bu da saman.
Tamam.
Bunlar da bunlar da yem neydi ya? Unuttum ama. Ben bunun adını unuttum ama onların adını biliyorum.
Arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Arpa. Arpa.
Ar- arpa.
Yem.
Arpa ve yem.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar ben boklarını kırıyorum. Ha.
Eline şöyle Volkan güzel yapmışsın.
Al burnunu ye. Arkadaşlar. Al, al, al. Hadi hadi hadi.
Bak bakalım. Volkan. Dur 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 dur. Bak dökeceksin bak. Yukarıda. Böyle.
Aha.
Hoşlanır.
Arkadaşlar abone yok. Ha! Şimdi baba öbür nerede?
Abilerimi alalım. Çekil. Ah, çekil giyecekmiş şimdi. Ah. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Aşağıdan abone olmayı, abone olup ve like atmayı unutmayın.
Bye. Evet. Evet.
Görüşürüz. Bay bay.